Evet, hızlı bir şekilde muhtar adaylarımızı tanıyalım. Bir yanımda Tarık var.
Evet, ben muhtar adayınız Tarık. Size hizmet etmeye geldim. Eğer beni seçerseniz hepinize bedava salam ekmek ve televizyon dağıtacağım.
Diğer yanımda da Ferited.
Gece gündüz demeden çalışacağım. Ne kadar sorununuz varsa hepsiyle ilgileneceğim. Oyunuzu benden esirgemeyin. Ver yetkiyi, gör etkiyi. Ferited Muhtar.
Muhtar adayı seçildikten sonra muhtarlık ofisinde çalışmaya başlayacak. Bakalım köyümüzün muhtarı kim seçilecek? Ferited mi, Tarık mı? Muhtarlık oylamaları yarın başlayacak. Şimdiden iki adayımız da çalışmalarına yarına kadar başlayabilir. Şimdiden herkese kolay gelsin. Hoşçakalın. Yarın görüşmek üzere.
Tüm sorunlarınızla ilgileneceğim. Hepinize yardımcı olacağım. Bana oy verin. Eğer bana oy verirseniz trafik lambalarını kaldıracağım. Bu sayede artık kırmızı ışıkta beklemek zorunda kalmayacaksınız. Pıh. <laughs> Ya Tarık, bu nasıl bir vaat Allah aşkına? <laughs> Asla kazanamayacaksın. Ben bu köyün muhtarı olacağım. Tarık, hiç mantıklı bir şey söylemiyorsun köylülere karşı. Asıl sen kazanamayacaksın.
Ya kardeşim, biz icraat görmek istiyoruz, icraat. Birbirinizle boşuna kavga etmeyin. Bize boşuna hayal satmayın.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Pekala, o zaman demek ki icraat istiyorsunuz. Tamam, sorun değil. Bütün sorunlarınıza derman olmaya gidiyorum şimdi.
Kedim ağaçta kaldı. Canım kedicim ağaçta kaldı.
Merak etme. Muhtar adayı Ferited sana şimdi yardımcı olacak. O kediyi oradan alacağım.
Gerçekten mi?
Evet, dur bakalım. Şöyle merdiveni koyuyoruz ve ağacın tepesine çıkıyoruz. Gel bakalım kedicik buraya, sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle. Yüzünü niye yaprağa kapattın? Hadi gel bakalım, aşağıya iniyoruz. Senin bir sahibin var. Bak, onu getirdim.
Ee, çok teşekkür ederim.
Gel vatandaş, gel gel. Sana ekmek dağıtıyorum. Allah senden razı olsun Tarık kardeş. Sana oy vereceğim yarın. Sen benim muhtarımsın. Allah senden razı olsun abim. Teşekkür ederim. Oylarınızı bekliyorum. Yani o kadar salam ekmek dağıttım size. Bu salam ekmeklere ben para verdim o kadar. Bunlar benim salam ekmeklerim. Bana oy vereceksiniz tabii ki de. Püh. Yok öyle bedavadan salam ekmek yiyip de oy vermemek.
Nim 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 nim, ne kadar da lezzetli yap. Nim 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 nim.
Sen mesela söyle bakalım, oy verecek misin bana?
Vallahi billahi oy vereceğim Tarık Yemin ederim Tarık abi.
İyi aferin, bedavadan yeme. Sen, sen oy vereceksin mi?
Ben de vereceğim, ben de vereceğim.
Aferin, böyle kontroller yapacağım ara sıra. Herkes oy verecek bana. Kimse oy vermemezlik yapmasın. Yoksa bak bulurum size, bak bulurum sizi. Benim bağlantılarım var. Tarık, gerçekten köylülerin oyunu alabileceğini mi zannediyorsun onlara bedavadan salam ekmek vererek? <laughs> Sen daha ayağa kalkmaya üşenen bir adamsın Tarık. Senden muhtar değil, olsa olsa çöpçü olur oğlum. Hemen şöyle afişlerimizi asalım arkadaşlar. Ben sahada aktif olacağım ve köylülerin sorunlarına derman olacağım. Ver yetkiyi, gör etkiyi. Ferited muhtar adayı. Şöyle şuraya da futbol sahasına da afişimizi koyalım. Bence güzel oldu.
Muhtarım, muhtarım bir bakar mısınız lütfen?
Ne oldu köylü kardeşim, ne oldu?
Ya bizim evde sular kesildi. Hala çözümünü bulamadım. Neden kesildi bir bakar mısınız?
Ee, şebekeden kaynaklıdır. Belki de e, şebekeden sular kesilmiştir. Bütün evlerde durum aynıdır.
Ama sadece benim evimde sular kesik. Arkadaşın evinde öyle bir sorun yok.
He, o zaman durum farklı. Hangisi senin evin?
Başkanım şu benim evim.
Bu senin evin. Şöyle bir kontrol edelim bakalım. Sorunu anlamaya çalışalım. Akıyor mu sular?
Vallahi muhtarım elimi yıkayamadım, tuvaletimi yapamadım. Çok kötü durumdayım.
Tamam tamam, büyük ihtimalle şebekeden senin evine doğru gelen borularla alakalı bu problem. Yani senin evine gelen borularda bir problem var.
Muhtarım lütfen derdime bir çare bulun. Ne olursunuz oyum size. Ne olursunuz yardım edin bana. Ben anlamam böyle şeylerden.
Tamam, ilk önce e, su şebekesi borularının nereden geldiğini bir bulmamız gerekiyor. Onun için bir çakılı kazacağım. Buradan gelmiyor. Buradan geliyor. Aa tamam, boruları bulduk. Tamam, borular o zaman nereden geliyor arkadaşlar? Herhalde buradan gelmiyor. Bakın böyle dağıtılıyor gibi. Bu eve gitmiş, bu eve gitmiş. O zaman şunu şöyle kapatalım. O zaman buradan geliyor. Şöyle şöyle de bir kıralım. Evet tamam, buradan geliyormuş. Sular şebekeden böyle geliyorsa böyle ilerliyordur. Sağa dönüyordur. Sonra senin eve. Aa tamam, çözümü buldum.
Ne olmuş muhtarım? Sorun ne?
<laughs> Borun kırılmış. Baksana, şebekeden gelen su buraya birikmiş. Bunun çözümü çok kolay. Bende fazladan boru vardı. Hemen şu boruyu şöyle yerleştirelim. Tamamdır, bağlantıyı sağladık. Bir test eder misin acaba? Sular akıyor mu?
Tamamdır muhtarım, hemen deniyorum. Tamam, çalışıyor. İşte bu.
Süper. Hayırlı olsun köylü kardeşim. Artık elini yıkayabilirsin, dişini fırçalayabilirsin ya da tuvaletini yapabilirsin.
Allah sizden razı olsunuz muhtarım. Gerçekten sizin gibisi yok. Bütün oyum sizde. Arkadaşlarıma da söyleyeceğim size oy versinler.
<laughs> Sağ ol, sağ ol. Sadece sen oy versen yeter. Hadi bakalım, şöyle şurayı da düzeltelim. Tamamdır. Hı? Tarık, ne yapıyorsun sen orada? Eyvah, yakalandım, kaç. Ne yapıyorsun? Afişlerimi niye değiştirdin? Ben bir şapşalım yazmış.
Tarık bu yaptığının bedelini ödeyeceksin. Hı? Sen de afiş yerleştirmişsin. Ne diyorsun? Tarık muhtar adayı, işimiz gücümüz hizmet. He, demek öyle he? Abi bütün afişlerimi değiştirmiş ya. Ben bir şapşalım diye değiştirmiş ya. Onları şimdi yenilemek zorundayım. Allah'tan bütün afişleri yerleştirmemiştim. Şunu hemen kıralım. Tamamdır, doğru afişi yerleştirdik. Hemen arkadaşlar Ahmet abinin evinin üzerine de bir tane afiş yerleştireceğim. Şuradaki afişi de değiştireceğim. Ben şapşalım yazıyor.
Ferited abi sen gerçekten şapşal mısın ya? <laughs>
Nereye doğru bakıyorsun sarhoş? Arkandayım.
Aa, arkamda mısın? Neredesin Ferited abi?
Ya pankartı okudun da beni mi göremiyorsun sarhoş?
He tamam buradasın abi. He tamam burada. Aa, kafamı çarptım.
<laughs> Sarhoş sen de sürekli kafanı bir yerlere çarpıyorsun. Artık var ya kafanı çarpa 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 zekanı yitireceksin.
Abi ben sana oy vereceğim, haberin olsun. <laughs>
Teşekkür ederim sarhoş. Düşünmem bile yeter.
Aa, başım dönmeye başladı. Aa!
Sarhoş ne yapıyorsun? Yolun ortasında bayıldın. Araba çarpacak ya. Dur seni şöyle kenara alayım. Baksanıza hizmette sınırı yok. Borularınızı tamir ederim. Kedilerinizi kurtarırım. Sizi ezilmekten kurtarırım. İşte gerçek muhtar. Ferited muhtar. Hı? Bir saniye. O ne ya? Bana oy verin. Bana oy verin arkadaşlar. Bana oy verirseniz mutlu olursunuz. Bu ne ya? Tarık resmen uçakla kendi afişinin reklamını yapıyor. Bu nasıl olabilir? Olamaz. Aa, o bana oy kaybettirdi. Ben de ona oy kaybettireceğim. Şimdi önce şunu bir değiştireyim. Of ya, üç tane afişim kaldı. Ve şimdi Tarık'ın afişlerini değiştireceğim arkadaşlar. İşimiz gücümüz hizmet demiş. Hayır, senin işin gücün boş iş. Sen ondan başka bir şey anlamazsın ki. <laughs> O yüzden şu afişi şöyle değiştirelim. Şuraya boş iş yazalım. Bir de Tarık'cığım sen çok fazla salam ekmek yiyorsun. Özellikle de salam ekmekleri orangutan gibi yiyorsun, affedersin. O yüzden şuraya bir tane. <laughs> Çok iyi oldu. Tarık muhtar adayı. İşimiz gücümüz boş iş. Orangutanız, her gün salam ekmek yeriz. <laughs> Orangutan Tarık'a bakın. Ne kadar da güzel duruyor. Tipe bak şunun ya. Resmen orangutan. Ver yetkiyi, gör etkiyi köylü kardeşim. Bir saniye, benim sloganımı çaldın. Ver yetkiyi, gör etkiyi benim sloganım. Hırkız Tarık seni. Hırkızsın sen. İnşallah uçağın düşer. İnşallah uçağın düşer Tarık. Amin. Bir de benim sloganlarımı kötüledin. Senin yüzünden üç tane sloganım kaldı zaten. üç tane afişim kaldı. Onları da hemen arkadaşlar şöyle şuraya bir tane koyacağım. Bir tane de arkadaşlar şuraya koyacağım. İnşallah Tarık'ın uçağı düşer arkadaşlar. Benim beddualarım genellikle tutuyor. Olamaz. Uçağımı kontrolünü kaybettim. Aa, sıkı tutunun.
Düşüyoruz. Olamaz. Hayır. Hayır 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 hayır. Aa!
Ah Tarık'cığım ah, bir de uçak kullanmayı öğrensen tam olacaktı. Sen daha gerçi araba kullanmayı bilmiyorsun ya. <laughs> Hatta bazen yürümeyi de bilmiyorsun. Tamamdır, Tarık'ın bütün afişlerini işte bu hale getirdim. <laughs> Hepsinde boş iş yazıyor.
Aa, aa, olamaz.
İyi misin Tarık'cığım? İyi misin canım benim?
Ya kardeşim bu nasıl bir muhtar adayıdır? Böyle muhtar adayı mı olur ya? İşimiz gücümüz boş iş diyor. Bir de orangutana benzemiş bu. Ben onun yerine Ferited oy vereceğim. Ferited güzel bir muhtar olabilir. Baksanıza ver yetkiyi gör etkiyi demiş. Tamamdır Ferited Başkan. Sana oyum sana. Başkanımız sen ol. Muhtarımız sen ol.
Aa, demek ki benim afişlerime zarar verdin he?
Hayır canım, ne zarar vermesi ya? Sadece birazcık değişiklik yaptım. Yani dürüst oldum kardeşim. Dürüst bir afiş yaptım.
Aa, ben sana şimdi göstereceğim dürüst afişi, sen bekle bakalım.
Ne yapacaksın Tarık? Benim afişlerime zarar verme. Yeter artık, yeter.
Onları boyayacağım.
Yapma. Yapma dedim sana. Afişlerimi boyayamazsın.
Hepsini boyayacağım, karalayacağım.
Olamaz afiş. Aa, beni de karaladı. Hayır hayır hayır, bana da boya sıktı, gördünüz mü? Allah'tan kıyafetime denk gelmedi. Yapma dedim sana.
Yapacağım, karalayacağım.
Hayır karalayamazsın ya, burayı seni denize atacağım şimdi.
Aa, bırak beni.
Aa, bırak dedim sana.
Bak seni boyarım he, bak boyarım seni.
Aa, tamam tamam tamam, yapma yapma, lütfen yapma. Sakın kıyafetimi boyama.
O zaman benden uzak dur ve adam ol.
Tamam tamam, yapma bir şey, dur sakin ol sakin ol, tamam bir şey yapmayacağım Tarık. Uzak dur uzak dur.
Aa, bütün afişlerime ne yapmış?
Kaçalım arkadaşlar, kaç kaç kaç, Tarık kafayı yedi. Şu an beni kovalıyor elinde spreyle.
Sen görürsün.
Kıyafetimi boyamasını istemiyorum. Çünkü insanların karşısına çıkacağım yarın. Yarın oylamalar var.
Hı?
Aa, bunlar nasıl yollar be? Yeter be. Yeni araba aldım. Arabam baksanıza çukura düştü ya.
Evet Abbas, gerçekten yoldaki çukurlar birazcık sıkıntılı olabiliyor. Ama sana yardım edeceğim.
Kardeşim önden ittir de çukurdan çıkayım, baksana tekerim boşta dönüyor.
Tamam tamam bekle. İttiriyorum önden. Arkaya doğru gaz ver. Arkaya doğru gaz ver.
Veriyorum kardeşim. Allah senden razı olsun be.
<laughs> Ne demek Abbas'cığım? <laughs> Senin saçlarına ne olmuş oğlum? Saçların nerede?
Sana söylemedim mi kardeşim? Askere gidiyorum.
Askere mi gidiyorsun? Vay be.
Kardeşim şu yolu düzeltebilir misin?
Tamam düzeltirim, sorun değil ama yanımda şu anda asfalt olmadığı için şimdilik arkadaşlar yolu toprak ile dolduracağım. Ve daha sonra eğer muhtar olursam arkadaşlar asfalta erişimim olacak. Bir sürü asfaltım olacak ve bu yolları her gün düzelteceğim zaten arkadaşlar. Şöyle hemen kapatalım. Şurayı da dolduruyorum. İşte böyle.
Vay be, Tarık'a oy verecektim muhtarlık seçimlerinde. Ama sana oy vereceğim. Sen gerçekten çalışıyorsun ha. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Umarım sen kazanırsın ha.
Sağ olasın Abbas, teşekkür ederim kardeşim. Oy vermene gerek yok, düşünmem bile yeterli.
Köylüler bana sakın oy vermeyin, tamam mı?
Ha, bir saniye Ferited abi, ben sana oy verecektim de neden sana oy vermemizi istemiyorsun ya, ne kadar garip değil mi?
Eğer bana oy verirseniz o patlıcan burnunuzu kopartacağım ve mahallenize buldozerle gireceğim.
He, ne diyorsun Ferited abi? Neden böyle yapacaksın? Korkutuyorsun bizi.
Öyle işte, oy vermeyin. Gidin Tarık'a oy verin. Tarık asıl gerçek bir muhtar.
Vallahi Ferited abi sen böyle konuştun ya, ben şimdi Tarık abiye oy vereceğim, haberin olsun ha.
Evet, şimdi ben de eşe dosta söyleyeceğim. Sana oy vermesin Ferited abi. Aynen öyle. Ben de herkese söyleyeceğim.
Aynen öyle, söyleyin. Ben sizi sevmiyorum zaten. Ben seçilirsem var ya çok kötü şeyler olacak. Başınıza çok kötü şeyler gelecek.
Şu Tarık'a bakın ya. Hep kendi afişlerini koymuş ya. Her yerde onun afişleri var. Şimdi kendi afişlerimi koyacağım. Ben de onun afişlerini kaldırarak. Şöyle hemen kaldıralım. Tamamdır, koyalım. İşte böyle. Ver yetkiyi, gör etkiyi kardeşim. Bunu şimdi diğerlerine de uygulayacağım arkadaşlar. Oo, her yeri kendi afişleri yapmış ya. Şunu da kaldırdık. Şimdi bir de benzinin üzerindekini de kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü o benzinin üzerindeki afiş en çok görünen ve en değerli afişlerden bir tanesi.
İşte orada, işte orada.
Hı? Ne oluyor köylüler?
Sen demek ki bizim mahallemizi yıkacaksın he? Seçildiğinde.
Ne ne ne? Ne, ne, ne demek istiyorsunuz ya? Ne, ne, o ne demek?
Demek ki bizi sevmiyorsun ha. Biz patlıcan burunluyuz diye. Bizi sevmiyorsun demek ki ha.
Ne, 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 ne alaka?
Evet Feriteciğim, birkaç duyum aldık senin hakkında. P.
Ya ne oluyor arkadaşlar? Ben öyle şeyler söylemedim.
Neyi bekliyorsunuz köylüler? İntikamınızı alsanıza, adam size neler dedi.
Bakın ben öyle şeyler söylemedim köylüler. İnanmayın Tarık'a, inanmayın.
Ben bir şey demiyorum ki, sen söyledin.
Ya, gel buraya, gel buraya Ferited, işini bitireceğiz. Sen bizim mahallemizi buldozerle yıkamazsın. Evet, bize bir şey yapamazsın.
Tarık sen var ya sen. Sen görürsün oğlum.
Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Hadi bakalım. Muhtarlık yarışını ben kazanacağım.
Aa! Ne işler karıştırıyorsun Tarık?
Sen aşağı in bakalım, aşağı in. Patlıcan burunu demek demişsin bize sen. Patlıcan burunu ne demek oğlum? Ben sana şimdi patlıcan burunu gösteririm ha.
Bu Tarık büyük ihtimalle arkadaşlar bana dönüştü ve köylülere bir şey konuştu.
Bak size o kadar televizyon atıyorum. Oylarınızı esirgemeyin he.
Tamam Tarık abi, söz veriyoruz. Vallahi billahi sana oy vereceğiz. Evet Tarık abi.
Bak aranızda oy vermeyen olursa ismini bana verin, ben onu halledeceğim.
Tamamdır Tarık abi. Oy vermeyenleri ben sana söyleyeceğim.
Eğer muhtar olursam bu köyün para birimini Ekmek yapacağım.
Yuppi salam ekmek.
Köyün merkezine bu koca megafonları neden yerleştirdiğimi merak ediyor musunuz? O zaman neden yerleştirdiğimi hemen size söyleyeyim. Bu megafonlardan Tarık'ın sesini kopyalayarak onun hakkında itibar zedeleyici şeyler söylettireceğim. Bunun için yapay zekayı kullanacağım. Hemen şöyle yapay zekayı açalım. Şimdi yapay zeka, ben bir şeyler söyleyeceğim. Sen benim söylediğim şeyleri Tarık söylüyormuş gibi yapar mısın? Yazdım arkadaşlar, cevap bekliyorum. Selam Ferited, İstediğini anladım. Demek ki arkadaşını trolleyeceksin. Aa, ya yapay zeka, şöyle bir anda telefondan çıkıp önüme geliyorsun ya. Beni korkutuyorsun, bari haber ver ya. Merak etme, benden korkmana gerek yok. Şimdi demek istediğini şöyle anladım. Herhalde sen bir şeyler söyleyeceksin ve bunun da Tarık söylüyormuş gibi olmasını istiyorsun. Evet yapay zeka, bunu yapabilir misin? Elbette yapabilirim Ferited. Hadi başlayalım istersen. Şimdi sen bir şeyler söyle ve ben de onları Tarık'ın sesine çevireyim. Olur mu? Tamam, söylüyorum. Mesela merhaba, benim adım Tarık.
Merhaba, benim adım Tarık.
Aa, oldu, oldu. Helal olsun. Ha, gördün mü? İşte işe yaradı. Şimdi sen söyle, ben Tarık'ın sesi olarak bunu sana çevireyim. Tamam, söylüyorum. Ee, benim adım Tarık. Sakın bana oy vermeyin. Ben dünyanın en kötü muhtarıyım. Eğer bana oy verirseniz e, evlerinizi patlatacağım, arabalarınızı çalacağım ve bu köyü çok kötü bir hale getireceğim. Hmm, pekala. Bu birazcık uzun oldu. Ama birazcık zaman verirsen halledebilirim. Ee, peki yapay zeka, şey e, sen söylemek yerine şu megafonları aktarır mısın sana zahmet? Oh, bu çok kolay olacak. Pekala. Tamam o zaman. Megafonları aktaracak şekilde sesi düzenleyeceğim. Senden sadece bir dakika istiyorum. Tamam mı? Tamam yapay zeka. Bekliyorum. <laughs> Sen bittin Tarık. Bütün itibarın yerle bir olacak kardeşim. Yapay zeka sesle herkes seni artık kötü bilecek. <laughs> Bu köyün muhtarı ben olacağım. Ben olacağım.
Benim adım Tarık. Sakın bana oy vermeyin. Ben dünyanın en kötü muhtarıyım. Eğer bana oy verirseniz evlerinizi patlatacağım. Arabalarınızı çalacağım. Ve bu köyü çok kötü bir hale getireceğim.
Ana Tarık abi sana o kadar güvenmiştik. Bizi yarı yolda bıraktın.
Aynen öyle. O kadar sana oy verecektik. Ferited abiye oy vermeyecektik. Ama ben Ferited abiye oy vereceğim. Sana oyumu vermeyeceğim.
Yo, yazıklar olsun Tarık abi yo.
Yazıklar olsun.
Yo, yo.
Bir saniye, bir saniye, hayır. Gerçek değil, yapay zeka bu.
Sen bizi kandırdın Tarık abi. Evet bizi kandırdın.
İnanmayın, inanmayın, ben değilim o.
Ha, sen bizi nasıl kandırırsın? Sen şimdi görürsün.
Aa, olamaz. Hayır, yapmayın. Kovalamayın beni.
Ya şimdi sen e, e, şey köylülere hizmet etmek için mi muhtar olacaksın?
E, tabii ki de köylü bey. Ben sizin için varım burada. Benim varım yoğum sizsiniz. Muhtar olduğumda da aynı şekilde, olmadığımda da aynı şekilde. Her zaman sonuna kadar, ömrümün sonuna kadar sizin için çalışacağım.
Vay be, bütün oyum sana be, helal olsun sana.
Teşekkür ederim. Düşünmen yeter. Düşünmek bile bir oy vermektir benim için. Düşünmem bile yeterli.
Ya şey ben şimdi sizden bir şey istesem yapar mısınız?
Aa, ne münasebet. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de.
Ya şey bak bu benim evim de.
He, evin, evet, evde bir sorun mu vardı? Hemen düzeltelim.
Yok, ben evimin üç yüz altmış derece dönmesini istiyorum la.
Ne? E, e, evinizin ne yapmasını istiyorsunuz?
üç yüz altmış derece, üç yüz altmış derece kendi etrafında dönmesini istiyorum.
Nasıl dönecek yani, şu şekilde mi tam olarak? E, böyle mi dönmesini istiyorsunuz işte böyle?
Ha, aynen öyle, öyle aynen aynen öyle dönmesini istiyorum. Aa, işte böyle, işte böyle.
He, <laughs> yalnız e, bu, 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 yani tamam tamam pekala, e, yaparız, sorun değil. Ya Ferited muhtarlık olarak her işe evetiz yani, bir sıkıntı yok benim için.
Allah senden razı olsun muhtarım. Allah senden razı olsun, Allah seni eksik etmesin muhtarım.
Birazcık tabii ki de garip bir istek. <laughs> Hayatımda ilk defa <laughs> bir insanın evine bunu yapıyorum. Bu gerçekten aşırı garip. Şunu şöyle koyalım. Tamamdır. Köylü, mutlu musun yeni evinden?
Allah sizden razı olsun muhtarım. Evim çok güzel oldu. Bütün sülaleme söyleyeceğim size oy versin. Dayıma, halama, kayınçoma, sonra nineme, babaanneme, herkese söyleyeceğim size oy verecek.
Söyle söyle, herkese söyle. <laughs> Sen şimdi bu eve nasıl girmeyi düşünüyorsun?
Ha işte böyle muhtarım. Yuppi.
Sen gerçekten normal değilsin. <laughs> Neyse. <laughs> Ee, muhtar olmak böyle bir şey işte. Deliyi de kucaklayacaksın, normali de.
Yahu evim çok güzel oldu.
<laughs> Evini güle güle kullan deli köylü. Yarın benim için büyük gün. Bana şans dileyin. Tarık'ı yenmem lazım. Bu köyün muhtarı ben olmalıyım. Baba inşallah kazanırsın.
Evet aşkım inşallah.
Neyse, erken yatmam lazım. Hepinize iyi uykular. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Bırak iyi akşamlar.
İyi akşamlar sana da papağan. <laughs> Çok yoruldum bugün arkadaşlar ya. Tarık bana çok çektirdi bugün. Ama yarın büyük gün. Onu yeneceğim. Muhtar ben olacağım. Ve bunu hepiniz göreceksiniz. Herkes bana oy verecek. Bu köylülere tek hizmet eden benim. Tarık yerinde oturdu ve sadece sabotaj yaptı. Feride sonunda uyudu. Şimdi onu öyle bir korkutacağım ki muhtarlık yarışından çekilmesini sağlayacağım. Şimdi sadece tek yapmam gereken bu hayalet kostümü
Dönüşmek. <laughs> Hayalet oldum. Gel buraya Ferited.
Ne oluyor ya? Kim çalıyor kapıyı? Kim o? Örümcek kız, örümcek çocuk ne oldu? Hı? Kimse yok. Ne oluyor arkadaşlar? Kim çalıyor kapıyı ya? Kim çaldı az önce? Örümcek kız, örümcek çocuk. Aa, onlar uyuyor. E kapımı kim çaldı o zaman? Biri benimle dalga mı geçiyor? Ne oluyor abi?
Hı, ben hayalet.
Aa, ne oluyor?
Eğer muhtarlık yarışından çekilirsen sana musallat olmam. Eğer çekilmezsen ömür boyu senin peşinde olurum.
Aa, tamam tamam, bırak beni.
Şimdi yarın çekiliyor musun, çekilmiyor musun?
Tamam tamam çekileceğim. Vallahi çekileceğim, tamam. Tamam tamam, lanet olsun muhtarlığa da. Gitsin Tarık olsun muhtar, hiç umurumda değil ya. <laughs>
Aferin sana, aferin. <laughs> O zaman sana musallat olmayacağım. Hadi ben gidiyorum. Yarın muhtarlıktan çekil.
Tamam tamam. Of arkadaşlar, hayaletlerden çok korkuyorum. Gitti mi o hayalet? Gitti arkadaşlar. Uf. Sanırım arkadaşlar muhtarlık hayallerim yarıda kaldı. Muhtar olmak istemiyorum. Gördünüz mü, hayalet geldi ya. Hayalet geldi ya. Uykumdan uyandırdı beni ya.
Bıdak sen şapşal mısın?
Ya papağan dalga geçme ya. Seni de bir hayalet uyandırsın da uykundan. Ben göreyim seni bakalım, böyle dalga geçebiliyor musun?
Bıdak o gerçek bir hayalet değil.
Nasıl gerçek bir hayalet değildi be? Oyuncu değildi o bir kere. Bildiğin içi gözüküyordu ya. Hayaletti o. Basbayağı hayaletti yani. Opaktı.
O Tarık'tı. Bıdak Tarık seni kandırıyor.
Ya hayır, Tarık olamaz papağan. Ya bildiğin içi gözüküyordu diyorum. Saydamdı ya bildiğin. Ya şu bloğu düşün, içi gözüktüğünü düşün şunun ya. Anlamıyor musun beni?
Bıdak kostümdü o. Tarık o Tarık.
Yok vallahi ben riske atamam arkadaşlar. Çünkü bana eskiden bir kere böyle hayalet musallat olmuştu ve çok korkunçtu. altı ay böyle çok korkunç geceler geçirmiştim. Her gece geliyordu ve rüyama giriyordu. Beni çok korkutmuştu. altı ay uyuyamamıştım. Bu riske girmeyeceğim. Muhtar olmuyorum. Televizyon izleyeceğim.
Bıdak al bakayım sen şu fotoğrafı. Bıdak.
Hı? Ne oluyor be? Bu da ne? Ne yaptın sen papağan? Bu ne?
Bak fotoğrafını çektim Bıdak.
Ne? Bir saniye. Hı, Tarık? Hayalet var yanında.
Bıdak kostüm o kostüm kostüm oldu kostüm.
Kostüm mü? Buradan. Ha, demek ki buradan, evet. Bakın tam açısında buldu fotoğrafın. Ee, sen papağan bunu ne zaman çektin?
Az önce Bıdak onu gizlice çektim.
Aa, harbiden de Tarık'mış. Hayalet değilmiş, o kostümmüş.
Şimdi beni anladın mı Bıdak?
Anladım papağan. Teşekkür ederim, sen ne kadar akıllısın böyle. Vallahi var ya, sen bana bir şey demesen yarın muhtarlıktan istifa ediyordum ve Tarık'a veriyordum resmen ya.
Bıdak bence sen kazanacaksın. Tarık da bunun farkında.
İnşallah. Hadi bakalım. Tarık yine beni karalama kampanyalarına devam etti. Benim kılığıma dönüştü. Bir şeyler yaptı. Pankartları falan değiştirdi ama umarım bu muhtarlık yarışını ben kazanacağım.
Bırak, ben sana güveniyorum. Hadi git yat uyu. Yarın uykusuz kalma.
Tamam papağan. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Vay Tarık, vay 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 vay. Demek beni kandırmaya çalıştın he? Yemezler koçum.
Hayalete inanmadı herhalde. Baksanıza istifa etmedi.
Evet sayın köylü halkımız, oylamalar başlamıştır. İstediğiniz adaya oy verebilirsiniz. Oy vermek için tek yapmanız gereken elinizdeki kağıdı istediğiniz adayın hunisine doğru fırlatmak. İşte bu kadar. O zaman oylamalar başlıyor. Hadi bakalım, iyi olan kazansın.
Ben kazanacağım, göreceksin Ferited.
Hayır, ben kazanacağım. Herkes bana oy verecek. Hayır, bana oy verin, bana oy verin. Helal olsun, helal olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Abi çok sağ olasın. Ellerin dert görmesin valla.
Mö, mö, mö. İnekçik, bana oy verirsen sana buğday vereceğim. Mö, tamam oyum sana. Mö.
Ya bir saniye, bir saniye. Hile bu ya. Başkanım ne yapıyor bu? Hile yapıyor ya.
Ee, ne yapıyorsun Tarık sen harbiden de? Niye yine oy verdirdin?
Başkanım veremez mi?
Hayır, veremez. Oyun bir tanesi geçersiz sayıldı.
Hayır olamaz.
<laughs> Kamil'e bak ya. İneğe orada buğday veriyor. İnekler oy almaya çalışıyor. Resmen rüşvet veriyor ya.
Sen görürsün. Şimdi kendime oy vereceğim arkadaşlar. Şöyle atalım.
Hey bir saniye. Seçim hilesi yapıyor. Seçim hilesi.
He, ne yaptın sen bakayım?
Ha, ben bir şey yapmadım ya.
Başkanım kendine oy verdi beş altı tane.
O zaman beş altı tane oyun iptal edildi.
Ya of ya of of.
<laughs> Mızıkçı Tarık. Ee, mızıkçılık yapmadan yenemeyeceğini anladın beni.
Bizim oyumuz Ferited abiye.
Evet, gerçek muhtar, gerçek başkan, hizmet adamı.
Bunu başaracağız. Birlikte kazanacağız. Kazanacağız.
Ee, hile yapıyor bu. Oy vermeyin buna.
Tarık, propaganda yasak. O dün bitti. Bugün propaganda yapamazsın. Bugün oy günü. Eğer bir daha tezahürat yaparsan iptal olur muhtarlığın.
Ee, tamam başkanım, üzerime gelmeyin. Hep benim üzerime geliyorsunuz ya.
Hile yaptığın için olabilir mi? <laughs> Herkes bana oy veriyor. Sana oy veren sadece bir inek. Mü. Sen de ineksin zaten. Mü.
Ee, kapat çeneni.
Vay be, muhtar olduk arkadaşlar. Şimdi muhtarlık ofisime gidiyorum ve ilk günüm. Şöyle girelim ofisimize. Vay be, bilgisayarım, masam, Kalem kağıdım, kitaplarım hepsi burada. Çok çalışacağıma ve bu köy için çok yararlı işler yapacağıma yemin ediyorum. Ve göreve başlıyorum arkadaşlar. Bilgisayarımda ooo bir sürü oyun varmış. He, güzel güzel güzel. Aha, telefon çalıyor. İlk çağrımızı aldık arkadaşlar. Her neyse o zaman sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Ben şimdi telefonu açacağım arkadaşlar ama açmadan önce videoyu bitireyim. Sizleri çok seviyorum. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var, onlara tıklayın. Bugün köyün muhtarı oldum arkadaşlar. Bakalım bizi ne tarz maceralar bekliyor. Çok merak ediyorum muhtar olarak neler yapacağız acaba. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Ya, evim hala dönüyor.